Herkese merhaba. İlik nasıl örülür? Şimdi makinamızda ilik örmesini göstereceğim. Öncelikle ilik yerini belirlememiz gerekiyor. Biz anvelop etek yaptık ve anvelop etek için tam böyle eteğimizin bel noktasına enine yapıyoruz. Şuradan böyle bir santim pay bırakıyorum. Bakın böyle parmağımla düğmeye bastırıyorum. Başlangıç ve bitiş noktasını işaretliyorum gördüğünüz gibi. Sonra bunu alıyorum. Şöyle. İlik ayağını taktım. Bunu da tam böyle başlangıç yerine oturtuyorum. Hazırladığım yere. Buradan da makinamı şöyle bakın. Şu diyor ki ilik örme yeri diyor. Bunu buraya getiriyorum. Buradan da diyor ki mesela biz iğneyi, pardon, şöyle iğneyi yukarı kaldırıyorum. Yani her şu hareketleri değiştirdiğimde iğnenin şöyle yukarıda olması gerekiyor. İğne içindeyken makinenin ayağının yerini değiştiremeyiz. Burada diyor ki 1 diyor. Bakın şuradan gördünüz mü? Önce 1'i yapıyoruz. Yani makinama şimdi basıyorum. 1, 2, 3, 4. Yani 4 defa bastım. Kaldırdım. Sonra tekrar çeviriyorum şimdi bunu. 2'ye çeviriyorum bu defa. İkinci kısmını örmeye başlıyorum. Buket'cim tutar mısın? İliğimizin boyunca örüyorum. Tam böyle geldim. Tekrar bunu 3'e çeviriyorum bakın. Yani bu yukarıda, iğne yukarıda. 3'e çevirdim. 1, 2, 3, 4. Yani hep aynı seviyede. Sonra tekrar 4'e getirdim. Sonra tekrar bunu tamamlıyorum. İğneyi kaldırdım. İpliği geriye çektim. Bunu kenardan yırttım. İpliklerini kestim hemen. Sonra kesiciyi böyle ucuna takıyorum şunu. Bunu dikkatli ve kontrollü kullanmak çok önemli. Tam böyle orta noktasından gördüğünüz gibi bunu böyle kestim.
Evet.
Sağlamamı yapıyorum. Düğmem düştü. <laughs> Bu kadar.